Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Bu videomda size öyle bir tertip sunacağım ki sonuçları göreceksiniz. Yıldızınız öyle bir yükselecek ki siz bile şaşıracaksınız. Yıldız düşüklüğü yaşayanlar, nazara gelenler, maddi ve manevi yollarım kapalı diyenler, hiçbir işim rast gitmiyor diyenler, halsizim, yorgunum diyenler, sizlere öyle bir formül sunuyorum ki mutlaka uygulayınız. Yıldız düşüklüğü nazara bağlı bir rahatsızlık olup genelde insanların işlerinin ters gitmesine, bazen de evlilik konusunda gecikmelere, bazen de bedenen halsizlik ve uyuşukluğa, bazen de çevre edinememe ve içe dönme gibi ruhsal rahatsızlıkları ardı ardına kesilmeyen, artı bunlar gibi daha binlerce e, sonuçlar. Örneğin negatif yaşama, e, sufli varlıkların e, musallat olması, sürekli baş ağrısı, bunun gibi bir sürü olaylar sebep olmaktadır. Sizlere vereceğim bu tertip, yıldızınız öyle bir yükselecek ki farkı siz de anlayacaksınız ve göreceksiniz. Her kim yedi yüz seksen altı defa besmele okur, arkasından üç bin üç yüz dört kere Buruç suresinin dokuzuncu ayetini okursa yıldız öyle bir yükselir ki kendisi bile şaşırır. Daha sonra üç yüz elli bir defa Ya Rafi'u Celle Celaluhu esması okunur. kırk dört gün bu esmaya devam edilir. yirmi ikinci günde etkisini görmeye başlarsınız. Sevgili canlar, kendinize bir saat belirleyin. Her gece on birden sonra olsun. Aynı mekan, aynı saat yapmaya çalışın. Özellikle aynı mekan ve aynı saat. Hedefe ulaşmak için bu ikisini uygulayınız. Aynı mekan, aynı saati on birden sonra yapmaya, yapmak isteyenler on birden, on ikiden sonra yapmak isteyenler on ikiden, ama aynı saat olması özellikle dikkat edin, sonuca ulaşmanız içindir. Sonuç alanlar özellikle özellikle yorum kısmında paylaşmalarını, tecrübelerini paylaşmalarını istiyorum. Paylaşabilirsiniz, yazabilirsiniz.
Umarım yıldızınız e, yükselir. Sevgili canlar, bir videonun da sonuna geldik. Videomu paylaşarak, kaydederek daha çok insana ulaştırabilirsiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Işık ve sevgide kalın. Allah'a emanet olun.